Kralla Saksonya'da yaptıkları bir gezide kralın göz diktiği 15 yaşındaki Saksonyalı bir kızı kraldan kurtarmak için ister. Kral bunu bir fırsat bilir. Benim neyim varsa senin, senin neyin varsa benim. Ve sen benden ne istersen veririm, sen de bana der. Bu konuda söz verirler birbirlerine. Kralın art niyetinin farkında değildir Beckett. Beckett'in sevdiği ve onu seven bir insan var. Bir savaşta esir aldıkları bir prenses. Bir süre sonra kral Beckett'in verdiği sözü ona anımsatarak ondan prensesi ister. Beckett sözünde durur. Kralın yanına varır varmaz intihar edecek olan prensesi krala gönderir. Beckett sözünde durmuştu. Beckett'in sözünde durması iyi midir? Bir söz var bizde. At, avrat, pusat verilmez deniliyor. O değer yargısı açısından bakarsak kötü yapmıştır. Sözünde durmak iyidir açısından bakarsak iyi yapmıştır. Öyle bir durum olur ki sözümüzde durunca eğer değer harcanacaksa ona göre davranmak gerekir. Değer koruyan ilkeleri bile ezbere kullanmamak gerekir.